Düşe kalkaya hoş geldiniz. Mükemmel olan düşe kalkaya hoş geldiniz. Değil mi? Öyle kainattaki her şey mükemmel, öyle diyorsunuz.
Niye sen demiyor musun?
Ben bir göreceğiz bakalım, öyle hemen topu bana atma. Kainatta mükemmel olmayan bir sürü şey var. Nasıl o zaman mükemmel diyorsunuz? Kainatta bakma öyle. Kainatta mükemmel olduğunu söylediğiniz birçok şey mükemmel falan değil, arıza.
Olmayan bir şey göster.
Bir sürü.
Bir tane göster bakalım.
Yani o kadar çok ki. <laughs> Mesela elsiz ayaksız insanlar, iki başlı üç başlı koyunlar, değil mi?
Ha.
İşte ne bileyim, hazmedemeyen mide, hastalıklar, durdurulamayan virüsler, açlıklar, tokluklar, ölümün kendisi. Hadi ölümü çok konuştuk, onu ayrı tutabiliriz belki falan ama böyle yani.
Şimdi bir şeyin mükemmel olmasının ne anlama gelir?
Özünde mükemmel olmalı. Ne bir şeyin mükemmel, mükemmeldir, mükemmeldir yani.
Tamam.
Tamam.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Program bitti.
<laughs> Şöyle bir soru sorayım. Bir film yapıyorsunuz ve bir sakat tiplemesi yapacaksınız. Anlatabiliyor muyum?
Ben sakat tiplemesi. <laughs>
Yani biri oynayacak o rolü.
Tamam.
Mesela siz bir amaç için oraya filmde öyle bir
Oyunculardan birinin bacağını keserek.
şimdi o rolü sakat biri olacak ve o rolü çok güzel oynayacak. Oynadığı zaman film açısından, filmin vermek istediği mesaj açısından o film çok güzel bir şekilde onu oynasa,
He, anladım. Tamam. Güzel.
dolayısıyla o sakat da bir şeye hizmet etse, yani bir mesajın aktarılmasına hizmet etse, o sakatın varlığı
Mesajın aktarılmasına hizmet etse. Çok pis vurdun yalnız var ya. Yani neredeyse başka bir şey.
<laughs> başka bir şey söylemeye gerek yok.
Ama bir dakika dur, öyle hemen pes etmek yok. Şöyle ben senin cümleni toparlayayım. Mesela bir adam nasıl diyelim işte Down sendromlu veya spastik durumu olan bir tıbbi durumu olan bir şeyi canlandırıyor ve çok güzel canlandırıyor.
Evet.
Veya görme özürlü olan bir insanı çok güzel canlandırıyor. Birçok insan böyle hatta klişe filmleri bilir bile, ezbere bile söyledikçe hatırlamışlardır.
Evet. Evet. Aha.
Bu sanat açısından, film teknikleri açısından, yönetmenlik açısından, oyunculuk açısından falan falan hakikaten mükemmeldir.
Evet.
Ama biz film oynamıyoruz. Hadi bakayım. Veya böyle izah et yani, tamam, nereye bağlayacaksın bunu?
Film oynamadığımızı nereden biliyorsun? <laughs>
Bilmiyorum. Yani şu anda kamera karşısındayız, o ayrı ama film değil yani. Nedir?
Evet, şimdi öncelikle kainata bakıyoruz her zaman yaptığımız gibi. Kainatta baktığımız zaman kainatı yapan yaratıcı bir, yaptığı şeylerden gösteriyor ki mükemmeli yapabiliyor.
Doğru düzgün, bizce doğru düzgün yaptıklarına bakarak söylüyoruz bunu.
Evet, mükemmeli yapabiliyor.
Tamam, doğru, doğru.
Mükemmeli yapabiliyor ve çok kolay yapıyor ve çok bol miktarda yapıyor. Yani çok detaya girmiyorum.
Tamam, doğru, eyvallah.
Çünkü konumuzun ana ekseni olmadığı için.
Tamam, tamam, tamam.
Çok detay. Mesela bir çiçekten bir çiçeğin yapılışı bir kainata bedel. Bir elmanın yapılışı, bir meyvenin yapılışı. Ama bir çiçek çok sayıda yapıyor. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce yapıyor.
Tamam.
Bir bakıyorsun bir yerde bir tane çiçek bozuk olmuş, çirkin olmuş gibi.
Diyelim.
Yani bu onun yetmezliğinin göstergesi değildir. Mesela bütün insanları sağlam yaptı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bütün çiçekleri güzel yaptı. Bir tane çiçeğe gücü yetmedi. Enerjisi bitti. Tükendiği için artık malzeme de kalmadı. Ya seni de eksik bırakalım. Böyle bir şey yok kainatta. Doğru mu?
Yani orada aslında Allah bir film <laughs> çeviriyor mu demek istiyorsun? <laughs>
<laughs> Doğru. <laughs> Yani bir mesajı var demektir o.
Ne peki? Tamam, nedir o?
Mesela bir soru mesela bir tane mesaj söyleyeyim mesela.
Ha, ne olabilir? En azından doğru, tamam. Adım adım gidelim.
Bütün hepsi
Şeyine veremem. Mükemmel yaratamadığına veremem onu.
tamam değil mi? Gücü yetiyor. Birincisi zaten burası bu.
Demek ki başka bir kasıt var.
Başka bir kastı var. Mesela çiçeği, bir gülü al.
Doğru hakikaten ya.
Gülü al. Gülü al. Dikenlerini kopar.
Temizle.
Bir de yanına dikenli gül koy. Aradaki farkı göreceksin. O dikenli haliyle dahi güzel olduğunu dikensiz hali ona öğretiyor, bize öğretiyor.
Yani dikenli hali daha estetik duruyor falan.
Evet, yapraklarını söktüğün zaman ayrı, taç yaprağını söktüğün zaman ayrı.
Tamam.
Anlıyorsun ki aslında o eksiklikler kemale hizmet ediyor.
O ne demek?
Mükemmel, o asıl mükemmel olan tarif etmek için fark ettiriyor.
Ne bize tarif ediyor, fark ettiriyor. Tamam.
Yani o sanatının kemalini öğretmek için.
Tamam.
Dolayısıyla aslında mükemmel olmayan bir şey yoktur. Yani şöyle der, hani derler ya, sanatkar güzel bir bahçe dizaynı yapmış, araya da kaba taşlar koymuş.
Ha.
Ama nedir? Dizaynın güzelliği o kaba taşların üzerinde ortaya çıkıyor.
İşte doğal estetik bir ne deniyor?
Evet.
Mizansen değil de mizampaj yapıyor. Bir şey yapıyor.
Evet.
Tamam.
Evet.
Eyvallah.
Şimdi birincisi bu. Burada anlıyoruz.
O zaman dur, dur bir dakika, adım adım. Bir filmi seyrettiğim zaman mesela bütün oyuncular grand tuvalet.
Hı.
Hepsinin eli ayağı tam. Bir tanesi işte o filmde bir Down sendromluyu canlandırıyor, körü canlandırıyor. Ya gitmiş burada böyle bir yanlış oyuncu kullanmış diyemiyoruz, demiyoruz.
Evet.
Ha bak bunu da çok yerli yerinde kullanmış. Bu da mükemmel diyoruz dolayısıyla.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bizim mükemmel veya değil kıstasımız bize göre tam veya eksikmiş şeyine göre veriyoruz. O hükmü ona göre veriyoruz.
Hı hı.
Doğru.
Bir de şöyle bir yanlış anlama da var. Onu da hemen söyleyeyim, bitireceğiz. Mesela çiçeğin tohum hali var.
Hı hı.
Ya da meyvenin tohum hali var.
Bitki hali var. Yani filiz hali var. Çiçekli hali var. Yapraklı ve çiçekli hali var. Ondan sonra meyveli hali var. Meyveli hali kemaldedir, ötekiler daha az kemaldedir denemez.
Neden?
Söyleyeyim. Kemal dediğimiz zaman, mükemmellik dediğimiz zaman bütün işlevlerinin tam olması demektir. Bütün işlevlerin tam olması.
Tamam.
Mesela biz bir inşaat yapıyoruz. Çevremizde çok görüyoruz. İnşaat yapıyoruz. Evde oturamıyorsunuz inşaat bitmeden. Tam değil. Ama ne zaman her şeyi tamamlar ondan sonra kemal olur diyoruz. Ama çiçeğe baktığımız zaman, tohum haline baktığımız zaman tohum tohum olarak bütün işlevleri tam, kemalde.
Doğru.
Filiz haline bakıyoruz, bütün işlevleri tam.
Hiçbir tarafı yarı fonksiyonel değil.
Hepsi kemalde. Çiçek halinde kemalde. Hepsine baktığımız zaman bir bütünlük, bir işlevsellik, bir iç içelik var. Yani o bir mekanizma, organizma var.
Doğru.
Vücuda da baktığımız zaman böyle.
Yani bir tohum yarım bir çiçek değil.
Evet.
Tam bir tohum, tam bir filiz, tam bir gür ne?
Tam bir tohumdur. Evet.
O aradaki bir şey var, onun adını unuttum.
Evet.
Sonra tam bir çiçek.
Evet. Dolayısıyla ne demektir? Her biri kemaldedir. Niye? Çünkü her biri kendi fonksiyonu en mükemmel şekilde işletiyor. Bütün her şey çiçek olsa olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Yani dolayısıyla çiçeğin bütün safhalarını göstermek açısından çiçekteki, çiçek mevhumundaki kemalin anlaşılması için ne olması gerekiyor? Tohumun da olması gerekiyor, filizin de olması gerekiyor, bütün aşamaların olması gerekiyor. Zaten ben kemal kavramına başka türlü de ulaşamam zaten. Evet.
Mükemmelliği bizim kendi ölçülerimize göre karar vermememiz lazım.
Evet.
Buradan onu anlıyoruz.
Hı hı.
Görüşürüz efendim. Bir sonraki Düşe Kalka'da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.